Selamlar Asayiş Berkemal'in güzide izleyicileri. Bir hafta daha sizlerle beraber bir videoda buluşmaktan mutluluk duyuyoruz. Geçen hafta yayınladığımız iki videonun ardından çok güzel geri dönüşler aldık. Bunun vermiş olduğu heyecanla güzel bir yenilenmeye gittik. Yeni logomuzu nasıl buldunuz efendim? Sizler için ellerimizle çizdik. Lütfen yeni logomuz hakkındaki yorumlarınızı aşağıda bizlere bildirmeyi unutmayın. Bundan yaklaşık 2,5 hafta önce internette dolaşırken ve yeni videolarımız için fikir ararken bir diziye denk geldik. Akıncı. Bir Türk süper kahraman filmi. Süper kahraman dediysek Batman gibi yufka yürekli değil ha. Punisher gibi çekinmeden suçlu infaz eden cinsten. Ama o maske nedir arkadaşım ya? Niye asimetrik maske yapıyorsunuz ki?
Ya bir şey soracağım. Senin yüzüne ne oldu ya?
Ne olmuş?
Ha işte onu diyorum, ne olmuş? Böyle tövbe estağfurullah, böyle bir şey olmuş ya.
Neyse efendim, bu dizi polisiye değil. Bizi ilgilendirmiyor o zaman dedik, bir de ne görelim. Cüneyt Komiser diye bir karakter varmış bu dizide.
Dur. Dur. Bunu bana bırakın.
Sahneleri görünce inanın heyecanlandık. İsterseniz daha fazla uzatmadan yeni göz alıcı intromuz girsin ve videomuza geçelim. Bu Cüneyt abimiz bir özel harekatçı komiser. Bakın dikkat çekiyorum, komiser. Evet, yine her zamanki gibi komiser. Memur değil. Bir de olay yerine Tofaş'ta geç geliyor komiserimiz. Normalde göreve geç geldiği için maaş kesim cezası alması lazım. Hadi bunu geçtik. Özel harekat üniforması yerine siyah eşofman takımı vermişler komiserimize.
Bu nasıl? Ha?
Bir maaş kesimi de oradan alacak komiserimiz. Üstüne bir de tıraşına da dikkat etmiyor. Sakallar uzun. Bir maaş kesimi de...
Ceza almak istemiyor.
Bir grup terörist sağlık ocağını basmış. Rehineler var içeride. Şimdi şu soldaki araca dikkatli bakın. Shortland dediğimiz bu araca videonun sonuna doğru tekrar değineceğiz. Komiserimiz lastik alıyor araçtan. İnsan merak ediyor. Yedek lastik olsa üstünde bir jant olur. Bu polisler neden araçta lastik taşıyor? Kafamızda deli sorular derken bir de bakkaldan makarna alır gibi 3-5 paket patlayıcı da alan komiserimiz üzerine de sos olarak kolonya diye tahmin ettiğimiz bir sıvı döküyor.
Çek çek çek. Parmesan marmesan sosisini sok ver içeri ver. Hüseyin içeride bir çevir götü yanmasın. <laughs>
Sonra yuvarlıyor lastiği sağlık ocağının kapısına doğru. Bir saniye ya. Biz bu sahneyi bir yerden biliyoruz ama. He tamam. İlk videomuzda arka sokaklarda vardı böyle bir sahne. Çukurda da bunun yanmayanı ama içinde insan olanı var. Bu ne lastik fantezisiymiş arkadaş. Rahat bırakın şu lastikleri.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan?
Bir de hani sen özel harekatçısın. Senin roketin var, el bomban var. Neden yani? Neden lastik? Saatte bomba gibi patlayan lastikten sonra bir anda ellerindeki tabancayı bıçak sanan teröristlerle dövüşmeye başlayan John Wick Cüneyt komiser hızla teröristleri etkisiz hale getirirken arkadaki memurlar ne yapıyor dersiniz? Bekliyorlar. Evet, ateş dahi etmeden bekliyorlar. Neden? Onlar memur çünkü.
Allah'ım! Aklıma mukayyet ol ya Rabbim. La memur! La memur! Gel bakalım, gel bakalım.
Cüneyt ise komiser olduğu için uçuyor, kaçıyor, bütün teröristleri tek başına hallediyor ve kurtarıyor rehineleri.
Buradayım. Tamam da niye oradasın?
Bir başka sahne efendim. Cüneyt komiser yine tek başına hem de bir feribotta. Akıncı ile beraber teröristleri dövüyor. Ya siz versenize bir kostümle Cüneyt abimizi. Baksanıza, o da süper kahraman bir nevi. Feribotu kurtaran Cüneyt abimiz telsizi alıyor eline ve bakın ne diyor.
12-24 merkez. 12-24 merkez.
Hangi cehennemdesin Cüneyt?
Hangimiz neredeyiz ki?
Amerikalı gibi konuşmaları geçtim. Telsizde isim vermeler, merkezi anons edip müdürle konuşmalar, önce kendi kodunu, sonra konuşmak istediğin kişinin kodunu söyleyeceksin. Misal 4520 merkez 4524 diye. Ama nereden tutsan elinde kalıyor sahne. Lan o kadar güzel set yapmışsınız. Feribot kiralamışsınız feribot. Bir danışman tutamadınız mı? Şöyle bir dizimizdeki tem şubeye bakalım. Ne görüyoruz? Maşallah panayır gibi. Her birimden polis var.
Bütün dünyayı kaçırmış ibneler ya.
Tem şubede resmi polis olmaz. Hepsi sivildir. Malum terörle mücadele birimin adı. Gelelim biraz önce bahsettiğimiz short land araca. Dizi ve film çekimlerinde polis aracı ve kuru sıkı tabanca kullanılacaksa eğer kaymakamlık veya valilikten izin alınır. Sonra araçlara polis etiketleri ve tepe lambası takılarak giydirme yapılır. Polis aracına benzetilir. Ancak araçlar benzetme yapılamayacak short land gibi zırhlı araçlar ise kurumlardan kiralanır. Bazı kurumlarda reklam ve tanıtım olsun diye araçları bedelsiz olarak dizi çekimlerinde kullandırır. Akıncı dizisinde emniyetten zırhlı araç alınmış belli. Ama en azından kaliteli bir iş yapılsaydı da devletin araçları fuzuli kullanmak yerine o süreçte görevde kullanılıp bir işe yarasaydı en azından. Velhasıl kelam sevgili senarist abiler, John Wick bozması polis kahraman yapmak yerine önce şu Akıncı denen arkadaşı yine bir maske alın. Sonra da rica ediyorum bir polis danışman tutmak çok zor değil. Bakın Börü'ye, bakın Behzatçı'ya, istenilince nasıl kaliteli işler çıkıyor ortaya. Bunda danışmanlığın katkısı büyük. Normalde videomuza burada son verecektik. Ama son dakika karşımıza çıkan 3. bölümden bir sahneyi görünce çok sinirlendik. Önce sahneye bakalım.
Gel. Allah'ın emri peygamberin kavliyle. Kızım çabuk çabuk. Görücüye çıkmış gibi salınma öyle.
Polisin görevinin çay kahve götürmek olmadığından bir haber senaristler saçma sapan bir sahne yazmış. Şimdi diyeceksiniz ki gerçek hayatta olmuyor mu? Oluyor. Sorun da burada zaten. Çay kahve götürmek istemeyen personel sıkıntılı personel olarak addediliyor ve arkasında duracak bir sendikası olmadığı için belki de sürülüyor.
Her şey bir yana biraz daha aklı olsa geri zekalı olacak adam bile bir müdürün memura kahveyi geç getirdi diye fırça atma hakkı olmadığını ve bunun dizide bile olmaması gerektiğini bilir. Yazıklar olsun diyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Haftaya tekrar burada buluşmak dileğiyle asayişiniz berkemal olsun efendim.
09. Devam et. Açın burayı. Devam et.